Hocam merhabalar, iyi akşamlar. Ben Antalya Aksu'dan bir üretici çiftçiyim. Sizin sıkı bir takipçinizim. Sizi takip ettiğim kadarıyla önerileriniz doğrultusunda böyle bir sera yapmaya çalıştık. 3,5 metre oluk altı. Bütün çemberlerde havalandırmalarımız var. Elektrikli motorlu. Bir de sizden gördüğüm bir ısı perdesi olayı vardı. Ben onu bilmiyorum, şöyle yapmaya çalıştım. Bir mavsal aldım. Mavsal dedim, redüktör. Şöyle bir redüktör. Manuel bir redüktör. Elektrikler çok maliyetli olacağı için çalışıp çalışmayacağına çok emin olmadığım için böyle bir redüktör kullandım. Bu 50 metre bu tarafa, seranın kuzey tarafına gidiyor. 50 metre bu tarafa seranın güney kısmına gidiyor. Şimdi ben bunu kol yardımıyla çevirdiğim zaman şurada arada teller var böyle. Böyle teller var. Ortada geçen boruya her 3 metreye bir, benim direk aram öyle. Her 3 metreye bir böyle bir tel attırdım. Bu tel geliyor. Oradan tekrar böyle gelip orada bitiyor. Evet. Ben bu 21'lik borulara, şuraya geçiyor 21'lik borulara ısı perdesi maşonlayacağım. Bir tanesini bu ortadaki, şu ortadaki oraya maşonlayacağım. Sabitleyeceğim yani. Daha sonra bu, yani şu burada böyle çalışacak. Bu da ayrıca burada böyle çalışacak. Tam %100 belki kapanmayabilir ama %90, 85 civarı kapanacağını düşünüyorum buranın. Hocam sizce bu çalışır mı? Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Sizi ilgiyle takip ediyoruz. Allah sağlık sıhhat versin. Çok yardımcı oluyorsunuz bize. Tekrar görüşürüz.